Sormuş. Hocam, Kur'an'ın üslubu hakkında hiçbir bilgisi olmayan birisine Kur'an meali okunması tavsiye edilir mi?
Azizim, Kur'an'ı eğer elimden gelse dağa okurum, taşa okurum, dereye okurum, suya okurum, göğe okurum, yere okurum, kurda okurum, kuşa okurum. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani eğer elimden gelse Allah'ın kelamının ruha verdiği bir şey var, akla verdiği bir şey var, iradeye verdiği bir şey var, vicdana verdiği.
Hocam,
Fakat iki şeyi birbirinden ayırmamak lazım.
hocam devamını da okuyayım da özür dilerim.
E peki buyurun.
Devamında da diyor ki meallerin zira diyor meallerin anlaşılmadığını ifade ediyorlar. Buyur hocam, özür dilerim.
Hemen, hemen söyleyeyim. Bir, mealler yorumdur.
Evet.
Mealler Kur'an yerine geçmez. Fakat nihayetinde meal Kur'an'ın kelimelerinden, lafızlarından, cümlelerinden sizin konuştuğunuz dile aktarılanlardır. Nihayetinde dilin imkanı sınırlıdır. Aslında Kur'an'ın kendisi de arşın mealidir.
Evet, evet.
Unutmayalım. Bir daha söylüyorum. Hani ya burada bu cümlemi anlamayanlara konuşmuyorum.
Evet.
Onlar Allah'ın akletmedikleri için pisliğe mahkum ettikleri, ben burada bu sözümün muhatabı olarak onları almıyorum.
Evet. Evet hocam.
Anlatabiliyor muyum? Allah'ın pisliğe mahkum ettikleriyle benim işim olmaz.
Evet hocam.
Ama bu sözümü aklını kullananlar için bir daha söylüyorum. Kur'an zaten arşın mealidir.
Evet.
Allah'ın dili Arapça değildir ki.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım hocam.
Kur'an'ın indiği toplumun dilidir Arapça. Onun için Kur'an o dille ebedi hakikatleri indirmiş. İsrailoğullarına da İbranice inmişti. Hazreti İsa'nın muhataplarına da Aramice inmişti vesaire. Bu anlamda mealler müminlere müthiş bir kolaylıktır.
Evet.
Hele bugün geçmişe göre öyle büyük bir imkan var ki.
Evet.
Yani üç tane meali sıralarsan aslında orada Allah'ın muradının ne olduğu üç aşağı beş yukarı ortaya çıkar.
Ortaya çıkar, doğru.
Hele hele bir de bugün artık notlu mealler çıktı.
Notlu, evet.
Notsuz meali ben kabul etmiyorum, doğru bulmuyorum. Yani çünkü kelimeden kaynaklanan, cümleden kaynaklanan, siyak sibaktan kaynaklanan alternatif anlamlar vardır. O alternatif anlamları vermelidir. Ben bu alternatif anlamlar içinde şunu tercih ettim, şu gerekçeyle tercih ettim demelidir. Onun için fakirin mealinin ismi gerekçeli meal.
Evet.
altı bin tane not düştüm ben. Bu nasıl meal ki altı bin tane not var? Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Onun için düştüm işte. O anlam kaybını, yol kazasını, yolda gelirken kaybettiği anlamları kazanalım, geri kazanalım da meal okulunu sadece Kur'an'ın yalın kat lafızlarıyla, tercümesiyle yüz yüze bırakmayalım diye. Dolayısıyla tefsirler var. Bugün imkan çok. Yani mealler kafa karıştırıyor. Allah'ın kulu Bu kadar fıkhın birbirini nakzeden içtihatlarınla kafan karışmadı da, aynı mezhebin içinde aynı mezhebe mensup imamlarının dahi birbirine aykırı içtihatları kafanı karıştırmadı da, Kur'an mı kafanı karıştırdı?
Evet.
Kur'an kafanı karıştırdıysa kafanın karışması farzdır. Onun için iyidir, karışsın.
Evet.
Bu anlamda iki şeyi ayırmak lazım dedim. Bir, Kur'an'dan hüküm çıkarıp millete ileteceksen bunu değil meal, tefsir de okusan yapma. Bunu uzmanı yapsın.
Evet, uzmanı.
Bunun için alim olmak lazım. Bunu alim yapar. Kur'an'dan ahkam çıkarıp, hüküm çıkarıp ona uymaya davet etmek alimin işidir. Ama her müminin görevi, birinci farzı Kur'an'ın anlamıyla buluşmaktır. Allah ile muhatap olmaktır. Allah kelamıyla muhatap olmak için bu dinde bir ruhban sınıfı var etmemiştir.
Evet.
Bu din Hristiyanlığa ve Yahudiliğe benzemez. Bu dinin ruhban sınıfı yoktur. Allah'a aracısız kulluktur ihlas. Allah'a aracısız kulluktur tevhid. Allah'a kullukta aracı gerekmez. Bu anlamda Kur'an'ı anlamada da aracı gerekmez.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Eğer Kur'an'a, Kur'an sofrasının önüne selim bir akl ile, ümmileşmiş bir akl ile, yani birikimlerinizi bir parantez içine alıp mümkün olduğu kadar kendinizi Kur'an'a inşa ettirmek için, yani besmele ile abdest almış bir akl ile oturursanız, istiaze ile abdest almış, istiaze akla abdest aldırmaktır demiştim.
Evet hocam.
Aklına abdest aldırarak oturmuşsan, vallahi Kur'an'ın söylemeyeceği, söz söylemeyeceği, kendini ifade etmeyeceği hiç kimse yoktur. Kur'an'dan herkes aynı şeyi anlamaz. Bu doğaldır. Kur'an'ın muhkematı zaten herkesin anlayacağı şeydir. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad. Allah aşkına anlaşılmayacak ne var? Bunu anlamamak için ya deli olmak lazım ya gabi olmak lazım. Onun için
Bazen de kasıt da var değil mi hocam? Ayetin içinde cımbızdan bir bölümü alıp.
ama eyvah ama Kur'an'ın içinde öyle yerlerde var ki işte müteşabihat, o muhkematı anladıktan sonra anlaşılacak kitaptır. Onun için Kur'an'ı baştan sona anlamak maksadıyla şöyle alıcı yürekle okuyan bir insana Kur'an manalarını nazil eder zaten.
Evet.
Bu anlamda insan haddini bilmeli, anladığının anlatıcısı olmalı, anlamadığının değil. Ama Kur'an'da kat kat anlamlar vardır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdolsun bütün övgü alemlerin Rabbi Allah içindir. Allah'a mahsustur manası, bir numaralı manası.
Allah'ı layıkıyla ancak Allah över manası da on numaralı manası.
Evet.
Şimdi on numaralı manayı bilmiyor diye suçlayabilir miyiz? on numaralı manaya ulaşması için on numara bir Kur'an talebesi olmalı.
Tabii ki suçlayamayız.